Sizi tanıyabilir miyim önce?
Ben Fatih Çiğiltepe, e, piyade uzman çavuş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapıyordum. otuz bir Temmuz'da e, bulunduğum üs bölgesine roket saldırı oldu. Orada beraber dört arkadaşla yaralandık. Sonra bizi Şanlıurfa Devlet Hastanesi'ne kaldırdılar. Orada tedavilerimiz devam et, devam etti. Beni e, dün itibariyle, yani pazartesi günü itibariyle taburcu ettiler. Afyon'da tedavi olmam için gönderdiler.
Ne kadar süre kaldınız?
dokuz gün süre içerisinde kaldım. E, ameliyatlarım hani başarıyla geçti. Geri kalan bütün tedavilerim Afyon'da olması için doktorum buraya taburcu etti.
Olay anını bize kısaca anlatabilir misiniz? Nasıl gerçekleşti?
Normal e, görev başındaydık. Roket saldırı oldu, bu kadar.
Peki, kaç kişiydiniz?
Dört kişiydik. Dört arkadaşımız da yaralandı. Onların da durumları iyi. Şu an yine hastanede tedavi görüyorlar.
Peki, çok teşekkür ederim. Ve son olarak şunu sorayım. Kaç yıllık askerdiniz?
beş yıldır askerim. iki bin on sekizden beri görevi icra ediyorum. Görevimden de memnunum zaten.
Abicim, yeni gazimiz geldi. Bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, kardeşimiz otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Suriye Tel Abyat bölgesinde görev yaparken piyade uzman çavuş olarak bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin bulundukları mevziye roketle saldırması sonucu yaralandı. Tedavileri Şanlıurfa'daki araştırma hastanesinde yapıldı ve, e, bir süre istirahat ettikten sonra Afyon'da, e, kalan tedavilerine devam edeceğiz ve sonrasında da, e, tedavilerinin artık sonucuna göre de, e, göreve geri dönüp dönmeyeceği veya gazilik işlemlerinin başlayıp başlamayacağı o zaman belli olacak. Bu arada biz de şehit babalarımız, gazilerimizle beraber, e, manevi olarak yanında bulunacağız. Yol göstereceğiz. Ona psikolojik destek olmaya çalışacağız. E, yani ailemize sen de hoş geldin kardeşim diyorum. Yani biz hep büyük bir aileyiz diyoruz ama, e, bu ailenin de büyümesini istemeyen bir camiayız. Ama, e, bu topraklarda yaşadığımız süre içerisinde biz bu müc-, düşmanla mücadele edeceğiz ve bu mücadeleyi de sonuna kadar devam ettireceğiz. E, bizim bayrağımızı indirmeye, birlik beraberliğimizi bozmaya çalışan hainleri de buradan biz işte yeni gazimizle beraber, şehit babalarımızla beraber sesleniyoruz ki biz bir ölür, bin diriliriz. E, biz gazi olarak yarım bıraktığımız işi şehit olarak da tamamlamaya hazırız ama bir tek çakıl taşı dahi bu ülkeden vermeyeceğiz, vermeyiz.